Evet arkadaşlar, bugün Yağmur'la 6. dersimiz. Şimdi biraz göbek dönüşü çalışıyoruz Yağmur'la. Yağmur göbekten dönerken çok korktuğunu söylemiştin değil mi Yağmur? Bugün biraz halledebildik mi?
Biraz daha iyi.
Evet. Hadi bakayım şimdi bize biraz dönüşlerini göster Yağmur. Biraz sol yap. Peki Yağmur, dönüşlerde ne düşünüyormuşuz? Yani sola dönüyorum diye direksiyonu sadece solda ne yapmıyorduk?
Sola çevirmiyoruz. Düz gittiğin zaman düze çeviriyorsun. Yani geri başladığın zaman sola.
Heh, devam et. Yani sol, sağ, sol, sağ.
Sol sol. Evet.
Evet. Yani ben göbek dönüyorum diye direksiyonu sürekli sol sol yapmayacağım değil mi? Bak şimdi.
Evet.
Evet.
Tamam, şimdi düzeltiyoruz.
Evet. Şimdi Yağmur'u bir alalım şöyle.
<laughs>
Bize direksiyon dönüşlerini de göstersin.
Bir de her dönüşte sinyal kapanıyor. Sinyali tekrar açmayı unutmayın. <laughs>
Evet.
Öyle gençler. İnşallah inşallah.
Şöyle göbeğimizi şöyle alalım.
Kocaman bir göbek ışıklı.
Evet, devam et Yağmur. Çok çevirmiyoruz değil mi? Milim hareketlerle yavaş yavaş.
Evet.
Ne yanıyor?
Yeşil.
Yeşil. Evet.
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 Biraz sakın yağdı.
Tamam.
Şunu düzelteyim.
Aman. Aa, debriyajı ne yaptı bırak. Neyse tamam, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam. Çevir Yağmur. Evet.
Olmadı.
Tamam, bir şey olmaz. Bir iki stop hakkım var Yağmur. Evet. Ne yapıyoruz direksiyonumuzu?
Sen kalmadı mı? Düzeltiyoruz.
Evet. Ve tek elle dönüyorduk değil mi? Direksiyonu ne yapmıyoruz?
Evet. Sıkmıyoruz.
Aha. Hadi bakalım. Tek eli de görelim istersen de.
<laughs>
Dön.
Peki daha rahat ama inatla iki el yapıyorum.
Ya.
<laughs> Hatice Hoca 1500 kere söyledi bence.
Neymiş?
<laughs>
<laughs> İnatla söylemeye de.
Elim böyle iki ele gidiyor. Sen gidiyor gibi. Biliyorum biraz.
Tamam, sakin. Acele etmiyoruz ve yavaş yavaş. Hadi bakalım. Direksiyonu hızlı çevirmemize gerek yok arkadaşlar. Milim milim yavaş yavaş çevirin. Yani ben göbek dönüyorum diye direksiyonu bir anda hızlı hareketlerle çevirmiyoruz. Topla topla bak, kaldırıma gidiyor. Biraz topla kızım. Tamam, araba orada duruyor. Biz ileriye zorlamayalım ki. Değil mi? Sonra da kaldırıma çıkartmayalım arabayı. Devam et. Evet, yeşil yanıyor. Birazcık sağa. Evet.
Yavaş bir de yavaş durursak eğer ve tek elimizi Yağmur.
60.
Direksiyonun nerede olduğunu unuttu, düzeltti kendi. <laughs> Devam Yağmurcuğum. Acele etme. Tekel yavaş yavaş, tamam mı?
Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok zor.
Ya neresi var ya? Öldürecek bu beni, öldürecek. Dönüyorsun işte bak. Yavaş ve sakin olduğu sürece ne yapabiliyormuşuz Yağmur?
Dönebiliyoruz.
Değil mi? Kendini panikletme lütfen. Bak şu an trafiktesin gayet. Araçların içindesin.
Tırların içindeyiz.
Aynen. Kamyonlar, tırlar. Heh. Evet. Tamam. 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 Şimdi Yağmur burayı genişten al. Şeyden gidelim. Düz karşıya gidelim. Hayır, sola dön. Düz oradan karşıya gideceğiz. Tamam. Güzel. Arkadaşlar göbek dönüşlerinde ada etrafından dar döneceksiniz. Eğer düz karşıya gidecekseniz ya orta şeritten alın ya da sağ şeritten alın. Devam et. Yani geniş almaya çalışın eğer düz gidecekseniz. Hadi şimdi biz dönüş bitti. Orta şeride girdik Yağmur'la.
Evet.
Gidiyoruz.
Şu göbekten kurtulduk. <laughs>
Yağmur'un korkulu rüyası.
Evet.
Aslında öğrendi de kendi kendini panikletiyor.
Evet.
Çok güzel dönüyor.
Bilmiyorum ama.
Efendim?
Bilmiyorum. <laughs> 1500 kere denedik yaptık ama işte. <laughs> Sorun bende arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ya sorun morun yok arkadaşlar. Şu an gayet iyiyiz. Yarın blok dersimiz olacak Yağmur'la. Yarın son günümüz.
Evet. Sonra da sınav.
Kurtulacağım ya. Kurtulacağım. <laughs> Değil mi Yağmur?
Ya evet.
Yağmur benden kurtulacak aslında.
Ya estağfurullah. <laughs> Kalırsam geri geleceğim.
Ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ım. Zaten şu kalacağım dedi lafı duyunca ben intihar edesim geliyor artık, intihar.
Ama ben hep öyle yaparım. Böyle kendimi olumsuz hazırlarım. Olunca mutlu olurum. Olmazsa zaten ben olumsuz hazırladım derim.
Ama bence bu sefer olumluya hazırlayalım. Olacak.
İnşallah.
Tamam mı?
Evet. Ne güzel gidiyorsun işte ya.
Keşke yollar hep düz olsa.
Heh, dün de aynısını dedi.
İşte diyorum ya.
Yollar hep düz olursa dönüşleri nasıl yapacağız? Ya da dönüşleri nasıl <laughs> öğreneceğiz?
Eskiden kırmızı ışığı sevmezdim ama artık seviyorum. Zor, zor gelmiyor da.
Heh, duyamadım, ne dedin?
Eskiden kırmızı ışığı sevmezdim ama artık seviyorum mesela. <laughs> Zorlanmıyorum.
Neden seviyorsun?
Zorlanmıyorum.
Çünkü kalkmayı.
Öğrendim. <laughs> Evet. Hocam güzel öğretti.
Neyse, yarın da dönüşleri diyecek arkadaşlar. Önce kırmızı ışıkları sevmiyordu.
İnşallah.
Şimdi kırmızıyı sevmiş. Evet. Yarın da bunun aynısını dönüşler için isteyeceğiz. Bakın görün.
İnşallah.
Vites atışlarımız bayağı güzelleşti artık. Debriyaj bırakmamız da güzelleşti. Ya bunları sen söyle, ben söylemeyeyim aslında ya.
Ama sen beni görüyorsun.
<laughs> Ama sen <laughs>
Kendimi mi öveyim? Çok güzel vites atıyorum arkadaşlar. <laughs> Bir atıyorum ki kamyon şoförlerine geçiyorum.
araç da bağırıyor ama laf vermekten vites atamıyorum da biraz sağ yapsana, şurada çukurluk var.
<laughs> Ya.
Tamam ama sen de görebildin değil mi hatalarının düzeldiğini? Mesela dün debriyajı nasıl bırakıyordun?
Zonk diye.
Bugün nasıl bıraktık?
Kibar kibar.
Heh, yani hızlı bırakmak çözüm değil mi?
Değil. Ha.
Arabayı zıplatıyorsun, arabaya zarar veriyorsun. Motor kuraklarını yiyorsun.
Evet. Arabayı ağlatıyorum. <laughs> Beni bırak Yağmur diyor.
İyi bakalım Yağmurcuğum. Bence bu ders de gayet güzeldi.
Evet.
Bir de bugün nöbet çıkışı.
Evet, çıkışım aynen 24 saattir uykusuzum arkadaşlar.
Ona rağmen.
<laughs> Ona rağmen araba sürüyorum.
<laughs> Ona rağmen araba sürüyorum.
Evet.
<laughs> İyi bakayım sen. Hadi bakayım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.